Bre amına koyayım, yavaş be.
Barış Yılmaz bir de Ninja Çeli göndermiş, teşekkür. Bu Barışlarda para oluyor ha. Allah çarpsın. Çocuğum olursa adını Barış yapayım amına koyayım. İflas ikidir çocuğun. Kesin tepe taklak olur. Sinerji, devrim. 6 Eylül sabahı kafamın içi okul mu yani? Amını sikeyim, iki dumbbell kaldıran da şu moda giriyor ya, tutuluyorum ya. Tamam moruk, en kuvvetli sensin, daha taşı sikersin, helal olsun.
Onun
O ne?
Sikerim Maldivlerin anasını avradını toplanın çeşmeye gir. Bu ne oğlum?
İçinde yaşarsın abi.
Canavar abi, canavar özünde çok büyük canavar böyle uzanmayı sanki güneşleniyor. Bir gördüm amısına koyayım, ne biçim büyük bir tane canavar dedim.
People under
1.55 santim kişiler yataktan nasıl iner? Sormam lazım. Aa, hayır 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 hayır.
5-3 wake up.
Paraşüt mü açacak?
Ya.
<laughs>
O ne lan?
Damn, look at this
Aga şu bebeklere bak, tam olarak çevirisi bu mu?
bitch. Is that a missile?
Ananı sikeyim, çok korktum.
Vay senin ananı sikeyim ya. Helal olsun çocuğa.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün Türk Hava Yolları'ndan çaldım.
Çalmış. <laughs> Ananı sikeyim. Oğlum niye çalarsın ya Türk Hava Yolları'nı? Ya çalınacak şey mi bitti amına koyayım? Babamdan market poşetlerini taşımak için yardım istedim. Kürşat'a açıklayalım bunu, gelin şimdi. Yani erkek adam babası bir şey böyle istemez ya yardım vardım Kürşat.
Tamam.
Hani eğer babandan yardım istersen poşetleri taşımak için olsun yani, anladın mı?
Alamıyorum, yardım et.
Ananın amıymış.
Bu şekilde.
Aynen.
Messi'yi buraya koydum.
Sevgilim kesin şu an beni aldatıyor, o sırada ben markalar.
Ben solda istiyordum ama solda oynamam dedi. Karısını sikeyim.
Bunu izlemiştik ya.
Her ay okula bir şey yaptıracağız deyip her öğrenciden aidat alıp okula hiçbir şey yapmıyorsunuz. Almayın.
Direkt telefonu çıkardı amına koyayım.
Ever tried? Ever failed?
Kemal motor mu aldın oğlum?
No matter. Try again.
Just got my new graphics card.
3080 babada var. Ananı sikeyim senin kızan. İşte git intihar et. Git arat kendini amına koydum bu çocuğu. Gazozu şişe almadan önce.
Defol be. Açıl.
Açıl.
İbne Fatiha oku başında amına koyayım açılmasını istiyorsun. Yok moruk ya. Bu TikTokçularda harbiden sıkıntı var yani. Ya öyle açılır mı o ya? Ya karşısına geç amına koyayım, ayetel kürsü oku daha niyete geçer yani.
Abi şimdi elinde kırılacak. Gözüme batacak.
Gözüne niye girsin amına koyayım?
Elinde kırılıp gözüne.
Hemen ben bunu bir pencereyle açıp geleyim, olur mu?
Pencere mi?
Moruk yayındaki içeriğe bak ya. Vay amına koyayım.
Goodbye my lover. Goodbye my friend.
Ha, elektrikli
Goodbye my lover. Goodbye
Wake your ass up because it's time to go beast mode.
Gerçekten hayvan.
Yasemin'in oyunu koymuşlar buraya. <laughs> Yasemin oynuyor orada. Yasemin'le Batu vs atıyor amına koyayım.
<laughs> Yasemin Batu'nun bir ve birisi de.
Gerçekten hayvan yiyen orospu çocuğu mudur? Orospu çocuğu muyuz?
İnsanları anlayamıyor.
Yani bizi anlayamıyormuş.
Onlar da canlı, onların da duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
İnsanlar bizim gibi.
Ay.
Ananı evveliye
Adam neye yazdı? Sikine mi yazdı? Telefona mı? Televizyona mı?
Public school check.
Amerika'da devlet okulları böyle miymiş?
Russia school check.
Asiktir. Bu ne ba?
Ölümlü dünya.
Ölümlü dünya. Ölen de ölünmüyor yenge.
Evet.
Ölen de ölünmüyor. Ama iyi adamdı. Çok iyi. Rahmetli kaç yaşındaydı yenge?
31. Bizim adam
Çok iyi edit. Çok çok iyi edit. Nakit kapıda ödeme 3 prenses seni bekliyoruz. Notu gören kurye.
Gülen orospu çocuğudur ya. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Çok ayıp. Gülen orospu çocuğudur, çok ayıp. Çok ayıp. Kim bu piç ya? Çok iyi abi.
Nasıl ya?
Nasıl ya? Donmadı amcık. Drop mrop girmedi. Hayır be ya. Kimdi? Drop girdi diyenin amına koyayım.
Bayağı iyi geçiş.
Sizce kim manitası bir yaş küçük diye mezuna kalmıştır?
Senin kafanı sik.
Abi çok iyi.
O ne ya?
Şeyde Cu'da maç varmış biliyor musun?
Cu ne oğlum?
Ramın ucu.
Siktir düştük mü 5 yıllık tuzağa lan?
Abi ben de tek...
Ataberk Maldivlere giriyor.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Anasını sikeyim. Bak görürsünüz YouTube'da vlog da koyacağım bunu. Şeyle jet motoruyla geliyorum. O orospu çocuğu şoförü kaldırtacağım, ben kullanacağım. Amına koyarım. Ben kıştan motorlu çok kullandım. İzleyecek bir şey arıyordum. Yayını unuttum agam, kusura bakma. İyi yayınlar. Teşekkürler Mete. Ehliyetini elilen arkadaşımız bizi gezdiriyor.
Odaklandığımda tahminimce çok çirkindim. O yüzden oraya kusura bakma. Lan bunun odaklanmamış hali de çirkin. <laughs>
Vay orospu.
Ananı sikeyim.
Sana kim bakar? Aynen öyle.
Aynen öyle. Yüzünde maske var.
<laughs>
Aynen.
İleride büyük bir zengin olacağım.
Benim de tam olarak böyle amına koyayım.
Benim de öyle amına koyayım.
İleride çok güzel arabalarım olacak. Ben malım.
Ananı sikeyim.
Aga şu an canım deli gibi <laughs> Valorant çekti. O kadar güzel koymuş ki.
I have a genuine question.
Bütün erkeklere bir sorun var, evet.
For all men. All sexually active men, I should say.
Okulda yanımda bir gacı var. Öf. 24 buradayız kral. Teşekkürler kral.
When a woman tells
Yeah.
CHP Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
Gülme gülme. Konuşamıyorum. Çok espri var da yapamıyorum amına koyayım.
O şey mi o gördü? Silivri kaçkınları amına koyayım. Helal.
I know you.
Mi madre annem. Amcık 2 sezon narkoz izledik biz de biliyoruz. Mi madre annem demek. La estaba echando la bronca mi hermano así que puse música de fondo. Müzikle alakalı bir şey. Annesi müzik öğretmenini sikmiş bu. <laughs> Herhalde böyle bir şey. Yani oraya yakın bir şeyler.
I know you. I found it in your area. I found it in your box. Your box of stuff.
Ya bu çok sakat bir şey ya. Sen ciddi misin ya?
Sen ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim ya.
I like you, have a cupcake. I like you, have a cupcake. I like you, have a cupcake.
Lan GTA San Andreas mı be? Telefona yükledim lan. GTA San Andreas varmış iPhone'da full. Uçakta bitireceğim amına koyayım. 8 saat gidiş 8 saat dönüş. Allah sigara da yok bir şey de yok. Kıçımı parmaklayacaktım sıkıntıdan. Ya da oyun oynayacaktım. GTA yurt dışı uçaklarında wireless falan filan da var ya. Moruk bugün internetten 50.000 megaamper şey sipariş ettim. Powerbank. Ne olur ne olmaz. Anasını sikeyim araba aküsü bile fullerim onunla. Valla. Uçakta bir sıkıntı oldu mu uçağı bile vurdururuz havada <laughs> amanı sikeyim ne olur ne olmaz diye. Kaç 600 lira verdik ya vallahi billahi amına koyayım.
Oo.
Manitanın cebinden çakmak alırken elimi bir şey tuttu.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim.
Nairobi değil mi o ya? Amına. Baba ya baba. Baba. Sanırım adı.
Ananı avradını.
Bugün bir caps gördüm. Şu Supra mupra yazıyorsunuz ya çete. İşte bu diyor yatak odası, bu diyor salon odası. <laughs> Evin geri kalanı büyük. O caps var ya. <laughs> Supra mizahı yapanların anasını siktiğim oda diye. <laughs> Böyle kocaman alanı bırakmışlar böyle. Ben demiyorum o diyor yani <laughs> Supra meslek mizahı yapanların anasını siktiğim oda aynen. O caps var ya. Hoş amına kodum küpe annemizi vermez bilmez misin bir Ferhat. Ya bunu İstanbul'da nerede kullanacağım mesela? Anası sikilir bu arabanın ya. <laughs>
Ne oldu, ses miydi?
Ne oldu lan, telif mi yedi ama? Baba ya.
Lan o arabaya nasıl kıyıyorsun, onu yapıyorsun ya?
Devamı araba mı? Bu çocuk kim abi?
Galiba bitti zaten.
Karışık çerez yeni mi bu piyasada?
Yok abi.
Neler niye atmıyorsunuz bu çocuğu? Ben çok beğendim. Chat ne diyor? Kaç veriyorsunuz edite? Allah 10 üzerinden 9'u var ya. Araba mı bundan sonra?
Evet abi.
Güzel, ben de çok beğendim. Yani uzun süredir izlediğimiz en iyi kesit olabilir. Abone olalım abi kardeşimize.